Milli Eğitim Bakanlığı Velivizyon platformunu ve Ailem dizisini tanıttı. Ancak şurada temel bir sorun vardı ki henüz ortada <laughs> bir platform yok. Bakanlık velilerin sorumluluk duygularını arttırmak, okul aile birliğini güçlendirmek ve öğrencinin her açıdan gelişebilmesini sağlayabilmek adına bu platformu tanıttığını söyledi. Bu noktada öğretmenin yükünün hafifletilmesi ve velilerin bilinçlendirilerek sorumluluk duygularının arttırılması amaçlanıyor. Bu açıklama bile aslında kanaldaki eğitim sisteminden şikayet etmek videosunun haklılığını ortaya koyuyor. Çünkü yine söylediğimiz gibi eğitim bir üç ayaktır ve bunun ayaklarından bir tanesi veli. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da fark ettiği üzere veli ayağının çok sağlam bir ayak olmadığını, sallanan bir noktada olduğunu, yeterince eğitimin sağlanmasında dayanak oluşturmadığını görüyoruz. Bakanlık dün Ankara'da gerçekleştirilen programda bir platform duyurusunu yaptı ancak ortada henüz bir platform yok. İşin trajikomik kısmı da buydu. Bakanlığın sitesinde web sayfası, YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından oluşan Velivizyon programında diye söyleniyor. Ancak ortada bir web sayfası yok, bir Instagram hesabı veya bir Twitter hesabı yok. Hatta YouTube kanalı bile yok. Bu platformun içerisinde oluşturulan ilk içerik olan Ailem dizisi de tanıtımı Instagram üzerinden yapılmış ve içeriğin kendisi YouTube üzerinden sunulmuş. Platformun eksikliklerinden daha fazla bahsetmeden önce bu platformun ilk içeriği olan Ailem dizisinden bahsedeceğim. Dizi yönetmenliğini Bora Severcan'ın üstlendiği on iki ana başlık üzerine kurulmuş ve sekiz on dakikalık totalde yirmi yedi bölümünden oluşacağı söyleniyor. İlk bölümü dün yayınlanmakla beraber her akşam saat dokuzda bir bölümü yayınlanacağı söyleniyor. Buna göre bir hesap yaptığımızda on beş Ağustos'ta yayınlanmaya başlanan dizinin son bölümü muhtemelen dokuz veya on Eylül'e denk gelecek. Bu da okulların açıldığı tarih oluyor. Aslında burada güzel bir plan oluşturulmuş. Okulların açılacağı süreye kadar bu dizinin mesajı yerlerine ulaşırsa daha başarılı bir okul sezonu geçer diye düşünülmüş. Yani kağıt üzerinde faydalı bir düşünce gibi görünüyor. Buna ek olarak diziyle beraber platformda kamu spotları, uzman söyleşileri veya bilgilendirme videoları gibi çeşitli farklı dokümanların da sunulacağı söyleniyor. Yine <laughs> söylediğim gibi ortada henüz bir platform olmadığı için bunları da tam olarak değerlendiremiyoruz. Elimizde şu an var olan şey Ailem dizisi. Dizinin ilk bölümünü izledim. Bana genişletilmiş bir kamu spotu gibi geldi. Yani normalde bir kamu spotu bir dakikaysa sekiz dakikalık, on dakikalık bir kamu spotu gibi geldi. Normal bir dizi akışı gibi geçiyor. Araya bir anda işte, işte böyle oluyor değil mi diyen bir beyefendi çıkıyor. Yani doğruyu gösteren, olması gerekeni anlatan bir dış ses yardımıyla dördüncü duvarın yıkıldığını da görüyoruz. Bu bir dizi hissiyatından daha çok devlet size bu şekilde olanın daha doğru olduğunu söylüyor hissiyatını veriyor. Yani seven vardır, sevmeyen vardır bu tür yapıtları. Dizide önemli tiyatrocular yer alıyor ve bu vasıtayla okul, aile, çocuk ilişkileriyle Türk toplum yapısına ilişkin durumlar betimleniyor. Olması gereken anlatılıyor diyebiliriz biraz. Dizinin temel hattı iki ailenin çocuklarının birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadarki okul hayatları, okul aile çocuk ekseninde toplumsal konularla beraber ele alındığı söyleniyor. Gel gelelim platformun eksikliklerine değindiğimizde Velivizyon platformunun bir sitesinin olmayışı, Veya bunun yayılımının şu an eksik olması platformun içindeki ilk yapıt olan Ailem dizisine aslında büyük bir zarar veriyor. Benim aklıma ilk gelen şey, T R T bir devlet kanalı değil mi? Bu yapıt eğer her kesime ulaşması gerekiyorsa T R T'den bu dizi her gün saat akşam dokuzda en çok izlenen en top saatine bu diziyi koyardım. Herkesin de izlemesini sağlardım. T R T üzerinden bunun yayılımının sağlanması gerekiyor. Instagram, işte Twitter gibi veya haberler üzerinden bu dizinin tanıtımı çok farklı kesimlere daha öncesinden ve defalarca yapılması gerekiyor ki insanların bu konuda bir bilgisi olsun ve aa evet on beş Ağustos günü bir yeni bir dizi başlıyormuş, devletin yaptığı bir dizi başlıyormuş, hadi buna bakalım gibi bir bilgi olsun. Ben rastgele platformun tanıtımına internette gezerken denk geldim. Oturdum izledim, sonrasında araştırdım. Aa demek ki böyle bir şey varmış dedim. Yapılış amacı bakımından çok faydalı ancak bir kimsenin bilgisi yok. Yani kendileri çalıyor, kendileri oynuyor gibi bir durum var. Yani platform tam olarak hazır olmadan, sosyal medya çalışmaları bunların yapılmadan ilk yapıtını koymaya çalışmak yapıtın faydasını azaltmış diyebiliriz. Genel olarak bu şekilde Velivizyon projesinin ben mantık olarak eğitimde velinin eksiğini kapatmaya yönelik güzel bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ancak böyle bir projeyi oluşturmak yerine eldeki kaynakları daha verimli kullanmak bence daha faydalı olabilirdi. Çünkü devletin haiz olduğu pek çok medya yöntemi var. T R T bunlardan bir tanesi veya bakanların, cumhurbaşkanlarının koca koca sosyal medya hesapları var. Buradan tanıtımlarının yapılması, yayılımının sağlanması gerekiyordu. Bunlar bile sadece yeterliydi. yirmi yedi bölümlük Ailem dizisini izlemek için yanıp tutuşmuyorum ama bu dizi tamamlandığında ya da Velivizyon platformu tam olarak görücüye çıktığında tekrar bu konuyu yorumlayabiliriz. Peki veliler olarak, aileler olarak sizler neler düşünüyorsunuz? Devletin eğitimdeki veli ayağına yönelik yaptığı bu çalışmayı gerekli görüyor musunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bunun haricinde podcast'imizi beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, eğitimle kalın.